Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bea ile oynayacağız bugün. Bea ile kupa yolunda maçlar yapacağız. 8000'e az kaldı, YMZ'ye az kaldı. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Elmas kapmaca vagon çılgınlığı haritası açık. Hemen oyuna geçelim. Evet, geldik bakalım. Piper ve 8 bit var yanımızda. Karşıda bir Barley gördüm. Yanında kim vardı onu tam seçemedim. Ha, Penny var. Bir dakika, bir dakika. Gençler sakin. Heyecan yapmayın. Oğlum şu Penny'nin ultisi ne kadar fazla vuruyor ya. Daha doğrusu ne kadar uzağa ve fazla vuruyor yani. Hem uzağa hem de fazla. Şu anda 1-1. Bak Penny'nin ultileri geliyor bir yerlerden. Şuraya bir slow gönderelim. 4-1. Hadi be abi.
Be cool.
Tamam, şu Penny'yi alalım. Gerisini de ayarlayacağız. Tamam, çok güzel. Tiki de aradan aldık. 8-0 öndeyiz. Bir anda öne geçtik arkadaşlar. O Barley gider oradan. Bea'nin canı az ama range'i var. Aman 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 aman. Güzel güzel. Aradan çok güzel aldık onu da. 9-0 oldu. Hadi bir tane daha alın. Geri sayım başlasın. Hatta ben şuradan vurursam daha iyi. Gelenlere. Hazır 8 bitin de ultisi var. Ah be abi. Ah be abi. Dur bakayım çıkabileceğim mi buradan? Çıkamayacağım tabii ki de. Çok kötü oldu. Ama o Barley'i alabiliriz orada bence. Aynen aldık, patlattık. Tamam, yeniden bizde. Ulan amma çekişmeli oldu be. Beni alman bir şey ifade etmiyor. Tamam, güzel. Zaten amacımız elmasları taşıyanı hayatta bırakmak. 4-3 artık buradan çok zor çevirmeniz. Ve derken ilk maçımız geldi arkadaşlar, winimiz. Yıldız oyuncuyu almışız. Evet, ikinci oyuna girdik. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Az önceki maçta bayağı bir çekişmeli geçti. Uzadı maç. Yorulduk. O karşıda Piper var, Bea var, Poco var. Tehlikeli bir üçlü. Şuralar dolu, şuralar dolu. Şu Poco'yu alırdım be ama öbür adamlar da bizi aldı tabi. Yalnız 8 bit şuraya ulti attı diye orada sabit kalmayın be abicim.
Tamam, 6-0 olmuş. Sakin. Hiç sıkıntımız yok. Gayet iyiyiz. Karşı taraf bayağı pasif. Sorun yok. Üzerimde elmas olmadığı için orada rahatça durdum. 7-0. Elması olan vatandaşlarımızın dikkat etmesi lazım daha çok ölmeme adına. Derken ölmesi de şey oldu. Manidar oldu. Aman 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 aman. Aldım kaçtım. Aldım kaçtım. 6 tane bende. Bir 6 bende, güzel. Piper zorluyor yukarıdan. Güzel güzel. Peş peşe 2 kill aldık orada. Çok güzel oldu. 10 olduk. Şimdi geri gel abicim. Hiç zorlama. Gerek yok zorlamaya. Evet. Tamam, artık bu sefer dikkat etmemiz lazım. Şu kenarlarda bir yerlerde sıkışmayalım yeter. Geride kalsak yeter. Zaten ikimizin de range'i var. 8 bitin de öyle. Alma abi. O iki elmas da onların olsun. Bırakalım. Bırakalım şey. Sadakamız olsun anasını satayım. Ve ikinci winimiz de geldi böylelikle gençlik. İyi iyi, fena değil ama güzel zevkli maçlar oluyor. Hadi hemen bir oyuna daha giriyoruz. Evet, yeniden buradayız. Penny inşallah AFK değilsindir. Oo, karşıdan bir hardcore takım sezdim ama hardcore'dan ziyade böyle tanki diyelim. Hani biraz canları fazla gibi geldi bana. Evet, Rosa var, Nita var ve Frank var. Daha ne olsun. Güzel. İki tane kill aldık. Frank'e yakalandık mı? Yakalandık ama tamam, güzel kurtardık. Sıkıntı yok. Frank beni kovalama oğlum. Zararlı çıkarsın. Şöyle bir ulti slow atalım oraya. Nita'yı alır mıyız? Tamam. Güzel, fena değil. 3-0. 3-0 öndeyiz. Güzel maçlar oluyor ya. Çekişmeli şu anda. Ben zevk alıyorum yani bayağı. Frank yanlardan dolanmaya çalışacak. Tamam Frank. Ulan ulti nereye gitti? Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aradan Rosa'yı çözdük. Nita burada. Bir dakika, bir ulti atacağım şuraya. İkisine de slow'u verdik. Abi vurun. Güzel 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 güzel. 9, 10, 11-0 oldu. Abi gel geri artık. Bu. Zorlama. Of. Çok güzel bir ikili kill aldık orada. Ben de iyi bir asist yaptığımı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Son 5 saniye. Güzel. Aman abi vermeyelim. Evet ve maç bitti. 3. winimiz de geldi gençlik. Bir yıldız oyuncuyu daha kaptık. Bu arada girmeden bir savaş kutusu gelmiş. Bunu açalım bakalım ne var ne yok. Piper ve Surge çıktı. Bazen savaş kutularından böyle bir efsanevi, gizemli falan karakterler de çıkabiliyor. Evet, yeniden sahalardayız gençler.
Jackie var yanımızda. Jesse var onunla beraber. Aha, karşıda Jackie'ye bak sen ya. Malkoçoğlu çıktı bizim Jackie. Aman abi. Aman diyeyim, onu aldık mı? Alamadık mı lan? Ona ben tutturmuş olmam lazımdı. Sanki öyle gibi geldi bana ama neyse, sıkıntı yok. Şuraya bir su... Of. Fena gittik. Eddie. Eddie bizi fena aldı. Karşı taraf yine hardcore. Nani var. Bu arada... Ha tamam, pardon. Yanlış bir şey görmüşüm. En kolay alınabilir karakter sanırım Brock karşıda. Gerçi Nani'nin falan da öyle çok fazla canı yok ya. Bir de Nani galiba, bir de şey galiba yani böyle birazcık çömez olabilir. Evet. 8-0 öndeyiz. Kimse gereksiz yere bir şey kaybetmezse güzel. Fena bir skor değil. Ya şu sıçrayan şeye ayar oluyorum ya. Ta uzun range'li ta nerelere kadar gidiyor. Aman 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 aman. Şuraya bir slow'umuz yok mu? Var ama kimseye gitmedi, olsun. Sıkıntı yok. Son 7, 6, 5. Kaptırmayın abicim. Okey, zaten her türlü. Aa, Jackie. Manyak mısın oğlum? AFK mı kaldı? Artistik mi yaptı bilmiyorum ama az daha şey olur. Gerçi bizim yakında alırdık her türlü. Dördüncü win geldi. Son bir kere daha girelim bence arkadaşlar. Evet, bir kez daha girdik bakalım. Bu sefer neler yapacağız? Colt var yanımızda. Aman aman, Frank var. Karşıda neler oluyor ya? Piper var. Abi sağ tarafa kilitlendim. Üstten Penny beni aldı. Hadi oğlum manyak mısınız ya? Frank ne yapıyorsun anasını satayım? Hadi şunu bir alın lan. Abi adam arkada şey koşturuyor şu anda. Yani bu kadar basit. Herifin çünkü canı yok. Adamın canı yok ama bizimkiler hiç umursamadı ya. Arkada geldi hepimizi biçti şey Mortis bak. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Karşı taraf full nişancı olması kötü bir yandan. Çünkü range'ler çok fazla abi. Range'ler çok fazla ve bizim takım birazcık anladınız siz onu. Bizim takım birazcık şey, anladınız siz onu. Şuradan bir geri toparlayalım hemen. Alın abi Piper'ı. Tamam. Güzel, onu da aldık. Tamam, 4 tane var orada. Şu şimdi ortanın hükümdarlığını almamız lazım. Bir tane daha geldi. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu Mortis'i bir yavaşlatalım. Ah be abi. Taşa çarptım ama neyse tamam, sonuçta aldık gene. 7-7.
Abi abi ulan son anda ya. Şunları hemen alalım. Hemen alalım. Mortis gitti. Çok güzel bir stun attı orada ya. Frank durdu durdu. Hayatının en güzel hamlesini yaptı şu oyunda yani.
Queen Bee.
Evet. Son 9, 8. Güzel çekişmeli bir maçtı. Bunu kaybetmek istemiyorum. Ya benle kapışırsın da çok bir şey çıkmaz oradan bir Piper. İkimiz de aynı vuruyoruz. Ve yıldız oyuncu da kaptık arkadaşlar. Gene 5. winimizi de aldık. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın bu bölümünün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çekişmeli güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.